Arda beni vur.
Evet, yakar top oynuyoruz bugün.
Beni vurmaz.
Değişmeli oynuyoruz, geçin.
Ama orada mı? Vurmaları çok iyi. Bay bench. Lan kim kare atıcı?
Esma, değişmeli oynuyoruz.
Hayır, Arda bir karşı atıcı.
Siz kalıyorsunuz kenarda.
Hadi.
Karşı atıcı öldü galiba.
Lan Arda hücum atıcı.
Karşı atıcı nerede?
Arda dostum. Atsana.
Tam benim karşı atıcı.
Orası boş oldu mu Arda dost?
Zeynep'i mi vursam headshot?
Hayır beni vur.
Arkadaşlar bu hafta söyleyeyim, bir de yeni, yeni telefonum olacak.
Allah. Evet kanka.
Ayaklar.
Hadi.
Hadi Esma.
Beni niye vurmuyorsun ha? Anam. Ya beni vurun birazcık.
<laughs>
Vurmuyor. Ay yere düştü.
Şey yapıyordu. Vuruldu.
İçime bir şey kaçtı.
Benim de öyle oldu.
Ay bir daha kaçtı. Ay Arda abi. Vurulamaz benden vuruldu.
Ah.
Ana.
Arkadaşlar içime şeytan kaçtı. <laughs> Tövbe tövbe, evlerden uzak olsun.
Anam.
Bu aslında bir deyim. İçine şeytan kaçmak bir deyim.
Arda sen ne diyorsun Allah aşkına?
Boş ver Zeynep.
Hadi.
Böyle ayağımla attım ya, ondan diyorum.
Anam. Anam. Ne yapayım? Ya elim ayağım ateş kalbim yok.
Tamam toplar.
İstiyorsanız diğer topla oynayalım.
Hayır.
Ama acıtır olmaz.
Ha yok olmaz.
Hayır.
Çocuklar. Lan beni çekiyor. Çocuklar var. Küçük Osman çocuklar var. Küçük Osman. Hadi.
Hadi Esma.
Anam.
Küçük Esma.
Elim ayağım ateş. At.
Elim ayağım ateş kalbim güneş.
Vur.
Anam.
Ay hiç vurulmuyorum.
Zeynep çok iyi kaçıyor.
Elim ayağım ateş kalbim güneş.
Zeynep.
Baldi.
Yok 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 yok.
Hayır böyle yapıyor Zeynep.
Var mı istediğin başka bir şey? Sonra
Ben bunu sevdim.
Şekilde hareket nasıl yapıyor?
sevdin mi?
Bir usta.
Ben sana bütün oyunları öğreteceğim, tamam mı? Körebe, tilki tilki, köşe kapmaca hepsini öğreteceğim sana. Oynarsın, hepsini oynarsın.
Arda abi Buse'yle cellatın yaptığı şeyi biz
Seksek hepsini öğrenirsin.
Ben olsa şu an anamızı ağlatırım.
yaptık. Oy. Oy.
Köşe kapmaca oynamasını biliyor musun?
Oy. Oy.
Bir tane aldım.
Hayır sayılmıyor, bilmiyordu bak. Öğretelim. Yerden alırsan yanıyorsun.
Ya Çınar yerden alırsan.
Vitesiyle çok oynama, zincire atıyor.
Ha yandı. Aslan ha yanmıyor.
Şey,
Ya yanmadı.
Ben atıcı olabilir miyim?
Kim atacak?
Ben atıcı olacağım.
Ol.
İki kişi olabiliyor.
Evet oluyor.
Olabiliyor, hadi olsun.
Aa.
Aa, ben 4 kişi kaldık biz kalede. 5 kişi oldu. 5.
Aslında bir gün böyle parkta yakar top turnuvası mı yapsak?
7.
Çok heyecanlı olur.
Ya görmedim topu.
Bir gün yakar top turnuvası yapalım.
Zaten.
Hadi eyvallah.
Ben çok istiyorum. En güçlü kişileri getirin.
Hadi beni vurmaya çalış.
Hadi eyvallah.
Gerek yok.
Hadi eyvallah. Eyvallah.
Ama yani yanımsa.
Ben hep ortadayken yanıyorum çünkü.
Bak hadi atacaksın.
Eyvallah.
Oo, headshot.
Bana bak. Headshot değil omzumdan vurdu.
Esma güzel attın.
Headshot değil omzumdan vurdu.
Evet olsun.
Ne yapıyorsun ya?
Ya vuruldum.
Ben.
Al sana tamam.
Evet. Ay.
Arkadaşlar oyun karıştı. Ben ne olduğunu anlayamıyorum. Geç ortaya.
Beni vurmaya çalışıyor.
Headshot istiyorum.
Arda ben vurmaya çalışıyorum. Arda beni niye
Biri almam gerekiyor.
Eğilmese.
Arda hadi beni vurmaya çalış.
Bak yerden alma Çınar.
Elim ayağım ateş yeni bir yine geldi.
Yerden alma. Tamam mı? Bak.
Arda beni vur.
Ha şimdi can aldın.
Can almışız. Bir can aldım. Yaşasın.
Evet, hedefimiz Çınar.
Öğrenmesi için. Değişin.
Elim ayağım ateş kalbim güneş.
Ne oldu? Ne oldu? Ne?
Atacağım ben ölmeyeceğim.
Biz okulda her gün oynuyoruz. Sen ne diyorsun? Ya beni bunu
Hadi Arda beni vurmaya çalış.
Ah.
Futbol oynamıyoruz.
Biliyorum.
Arda futbol oynamıyoruz.
Ben eğlence olsun diye öyle atıyorum.
Hadi. Arda beni vur. Arda beni vurmaya çalış.
Yerden alma bak canın gitti. Ama bir canın daha var. Yerden gelirse kaç, tamam mı? At bana şimdi. Yerden alma bak ha.
Elim ayağım ateş kalbim.
Ben sana öğreteceğim bu oyunu.
Arda abi.
Tamam mı?
Arda bizim sınıfta oynadığımız gibi oynasak.
Nasıl?
Şöyle gruplara ayırıyoruz şey eşitlere, bir dakika.
Gruplu yakar top.
Şöyle. Sonra bir kişi oradan öğretmen bir gruptan birini seçiyor, iki gruptan birini. Onlar bir tane soru soruyor bizim öğretmen. O kim bilirse o ortaya geçiyor.
Tamam.
Öyle yapalım.
Tamam.
Tamam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 5 değil ki. 7 kişi.
O zaman bir kişi öğretmen olsun.
Ben evet Arda abi.
Ben olacağım. Ben olacağım hadi.
Ben kocamla aynı
Çok şey baba.
Arda abi, Arda abi.
Kocamla
Arda ben eskiden beri.